Sevgili gençler, hepinize merhaba diyerek söze başlamak istiyorum. Meslek lisesini tercih eden öğrencilerimiz dokuzuncu sınıftan başlayarak tercih etmiş oldukları alanda uzmanlaşmaktadırlar. Bu aşamadan sonra onları iki seçenek beklemektedir. Bunlardan birincisi dokuz, on ve on birinci sınıflarda akademik ders ortalaması yetmiş ve üzeri olan öğrencilerimiz istemeleri halinde akademik meslek programını tercih edebilirler. Bu programı tercih eden öğrencilerimiz on birinci sınıftan sonra kırk gün staj yapıp on ikinci sınıfta gene istemeleri halinde kırk iki saat üniversite hazırlık eğitimi alabileceklerdir.
İkincisi ise ortalaması yetmiş ve üzerinde olmayan öğrenciler on ikinci sınıfta haftanın iki gün okula gelerek akademik ve mesleki derslerini göreceklerdir. Diğer üç gün ise alanlara uygun bir işletmede, işletmelerde mesleki eğitim görerek alanda uzmanlaşacaklardır.
Ayrıca öğrencilerimiz kendi alanlarına yönelik ön lisans ve lisans programlarına yerleşmek istediklerinde öncelik elde etmektedir. Sevgili öğrencilerimiz!
Kariyeriniz için.
Meslek liselerini seçin.